Evet arkadaşlar, hepinize yepyeni bir videodan merhaba. Bugün ilaç atıyoruz. Mısırımızda biraz sinek olma durumu varmış. Ben doğamadım. Ondan dolayı şu anda sinek ilacımızı attık. Makinemizi doldurduk. Tarlamıza giriş yapıyoruz. Böyle yavaşça girelim. Bugün sinek ilacı uygulaması yapacağız. Hem mısırımıza bakacağız. Şöyle mısırımızı da göstereyim sizlere. Şimdi kaçıncı sıradan girmemiz gerekiyor? Şöyle yapalım. Ben şunun kanatlarını bir açayım. Şu makineyi de az indirelim. Yeter. Sabah erken saatte geldik. İlacın kapağı burada kalmış. Nasıl bir konfor sağladıysa makineye daha düşmemiş. Hemen şöyle makinemizi açalım. Şimdi bu kocaman makine olacak. Bunu da şöyle açalım. Bu arada kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Özellikle kanalıma abone olmanız gerçekten çok önemli. Evet, biraz daha o tarafa yanaşacağız. Şunu da açalım. Öbür kanadımızı da açalım. Onu şöyle yapalım. Bu kanadımızı. Bunu burada açalım. İleride tekrar şurada tekrar açarız bunu. Şimdi geri geleyim. Şu en baştan ilaçlayarak gidelim. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi kuyruk milimizi orta kısma alıyoruz. Ön kısma pardon. 540'da atıyoruz. Pardon, 540 ekonomide. 540 ekonomi. Makinamızı şöyle, lütfen sürücü koltuğunu terk etmeyin diyor. Şöyle yapsak, kuyruk miline bassak, çalıştırmadığımız için yanmıyor. Allah Allah.
Nasıl bir şey istiyor anlamadım ki. Düz vites ile. El freni çekik diyor şimdi. El freni çekin diyormuş. Şöyle biraz da kaldıralım. Buradan ilaçlayarak gideceğiz. Az bir karıştırsın. Karıştırmayı unuttuk. Bu niye böyle yaptı ya? Neyse. Yolda zaten karışmıştır bu. Az bir geri gelip ilacımızı atacağız artık. Videoya girdik diye mi oldu, ne oldu anlamadım. Normalde karıştırıcıyı açtım. Neyse şimdi vanaları açalım. Şimdi şunu 1'e alalım. Şu düzde. Haydi bismillah. Anladım arkadaşlar. Hemen geliyorum. Evet, şimdi kolumuzu indiriyoruz. İlaçlama işlemimize başlıyoruz. Şöyle tüm kanatlardan bir çıksın ilaç. Bir tek bu yanlı kayma gibi bir şansım da yok. Çünkü sol sıradan gidiyorum. Şu sıraya aldanmayın. Şimdi bunu kapattık. O dediğim kanadı açalım. Tarlamızın puça yerini aldırmış olalım. Şimdi burayı açacağız. Tekrardan. İşte size kocaman makine oldu bizim Junior. Buralarda mısır yok gerçi. Burası çorak. Ama şöyle tarlanın geneline baktığımız zaman gayet iyi görünüyor. Muhtemelen motorun kollarında ayarsızlık var ya. Neyse şimdi dönmez ki. Tekrar atalım. Az geri gelelim. Gerçi orada da mısır yok ama olsun.
Şimdi şuradan başlayarak makinamızı az indirelim. Şu ayar. İlaçlama işlemimizi gerçekleştireceğiz. Haydi bismillah. Şahlanıyor ya. O düğmeye basmayı deniyorum. Çünkü koltukta ufak bir hareketsizlik sezdiğinde motor stop etmesin diye. Mısırımızın da maşallahı var. Gerçekten güzel. Çapası da güzel olmuş. İşe yaramış yani. Bakalım sonu da kendi gibi güzel olsun, ne diyelim. Şu araya makinede tohum bitmiş o kursta. Ondan dolayı orada mısır bitmedi. Biraz da şöyle görseller vereyim güzel güzel. Yukarıya dönüşte mısırımızı da inceleriz. Ne var ne yok. Ama cidden sinek var. Onu da traktörün üzerinden anlıyorum. Yapraklarında beyaz beyaz sinek kalıntıları. Şimdi şuradan biraz yavaş geçelim. Makinamızı az kaldıralım. Burası nasıl bir yer olmuş ya. Neyse bir daha geçmeyeceğiz Allah'tan. Makinamızı indirdik. Devam ediyoruz.
Şu orta kısımda biraz morluk vardı. Orası da o morluğu atıyor. Bir sorun yok gibi. Biraz zayıf ama yani buraya göre zayıf ama atıyor. Yavaş yavaş. Şuradaki kamburluğa takılmayın. Orası sıraların üst üste gelmesiyle oluşan bir şey. Zaten şurada da sıra kesişiyor. Yani göründüğü kadar bir kamburluk yok aslında. 1200 devirde ilacı atıyoruz. Pancara yağmurlama yapmışlar yan tarafta. Bu şekilde bu sene mısırlarda pek iş yok ya. Bu sene mısırlar bilemiyorum. Sılaj da olmaz gibi. Çünkü bizim buralarda sılaj depoları da doldu gibi. Önceki seneden. Sonumuz hayır olsun ya. Şimdi makinayı durduralım. Makinamızı durdurduk. Bir ileri bir geri hareket ile, akrobasik bir hareket ile şu kenara yanaşacağız. Şöyle yanaşalım oraya da. Biraz da kaldıralım, tarlanın sınırına da değmesin. Gel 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 gel. Hop. Vitesimize takalım. Makinamıza ayarı verelim. Devam edelim. Yastık başımızı da ilaçlayalım. Sonra şu kenardan tekrar yukarıya çıkalım. Sonuçta burası da tarladan bir parça. Şimdi tekrar kapatalım.
Şöyle bir geri gelelim. Çok seviyorum ya. Tam girdik, tam tam. İstesek böyle ayarlayamayız. Vitesimizi alalım. Ayarımızı verelim 57'den. Devam. Devam ki. Biraz daha, bir tık daha indirelim. 10 numara. Uyduyla değil, bilekle. Elbette ufak tefek yamulluklar var. Olacak o kadar da, sonuçta uydu değiliz. Bu arada ilacımız ne durumda? 300 litrede yaklaşık bir 500 litre koymuştum. Tam yetiyor herhalde. Makinamızı burada durduralım. Şöyle sizlere kötü olan yeri göstereyim. Bir önceki videomda göstermiştim. Burası daha kötüydü. Yani şu an bayağı bir iyileşme aşamasında ama şu beyazlıklar sinek, böcek şu anda gördüğüm gibi bayağı var. Çapa ne yapmış anlamadım. Normalde şunların olmaması gerekiyor. Orta ayağı indirmemiştik. Mısır küçük olduğu için. Şöyle kenardan bir kapak fotoğrafı alayım. Her işe yakışıyor ya. Pancar çekmeye mi dersin? İlaç atmaya mı dersin? Çapa yapmaya mı dersin? Bir de benim bu traktöre ayrı bir <laughs> sevgim var. Yani TD110'dan daha çok gibi diyebiliriz. İnce lastikleri de taktık. Pancara da giriyoruz. Ben yokken girildiği için onun videosu vesaire yok şu anda. Ya Allah bismillah. Ayarımızı verdik. Tekrardan devam. Yaklaşık 1200 devirde 12 gaz ile atıyorum. Şöyle kaç kilometre gittiğime bakarsak da 5-6 kilometre bir hız yapıyoruz. Şöyle göstereyim. Aynen 5.4. Onu tekrar değiştirelim. Gerçi gerek yok ya. Şu an deviriyle bir işimiz yok.
Bir tık daha indirsem nasıl olur? Bence daha güzel oldu böyle. Bu tarlamızın bir güzelliği de şimdi ortadan ilaçlayarak geldiğimizde 15 dönüm bitiyor. Yukarıda kalırsa bir ufak bir puçamız kalıyor. Hafiften rüzgar da çıkmaya başladı. Rüzgar önü bitirsem çok iyi olacak. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.